Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün biraz poğaça yapacağım. Bir paket yaş maya, yarım paket yaş maya ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak ılık süt ekleyelim. Bir bardak su ekleyelim. Bir bardak yoğurt ekleyelim. Sıvı tarafından getirdim. Bir bardak yağ ekleyelim. 2 yumurta akı ekleyelim. Beyazı sarısını bıraktım, üstüne süreceğim. 2 kaşık toz şeker, 1 kaşık tuz ekleyelim. Şimdi bunu karıştıracağım. Bunu aldığı kadar un ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi un ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu da 5-6 dakikadır yoğuruyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Böyle en az yarım saat mayanı alsın. Şimdi mayanı alsın, böyle bırakacağım yarım saat. Bezelerimi hepsi böyle hazırladım. Böyle üstünü örteceğim. Böyle şimdi yapacağım. Peynir, maydanoz böyle hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi önce pekmeze batıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra susama batıracağım böyle. Hepsi böyle hazırlayacağım. Hepsi böyle hazırlayacağım. Poğaçalarımız da hazır. 15 dakika tepsi mayası verdim. Şimdi fırına atacağım. Poğaçamız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah'a emanet olun.